Evet değerli veliler, şimdi sizlerle başka bir öğretime geçiş yapıyorum. Öğretimde kullanacağım sizlere materyalleri göstermek istiyorum. Ben bu öğretimde üç tane oyun hamuru kullandım. Mavi, kırmızı ve sarı. Bu videonun öncesinde sizlere hazırlamış olduğum e, kulak çubukları var. Ben kürdan kullanmak istemedim. Bazıları e, kürdan kullanıyor, kürdanları farklı renklere boyuyor. Ben e, biraz bizim öğrencilerimize yönelik olduğu için e, çektiğimiz videolar. O yüzden kulak çubuğu kullanmayı tercih ettim. Çünkü kürdanlar tehlike yaratabilir. Sizler yanınızda e, ayrıldığınızda kürdanları ellerini batırabilirler. Biraz bizim öğrencilerimiz bu konuda tehlikenin farkında değiller. Bu yüzden siz de evde kullanırsanız eğer e, kürdan değil kulak çubuğu olmasına özen gösterin. Şimdi mesela örneğin bir kulak çubuğu gösteriyorum. Bu kulak çubuğunun iki tarafı da pamuk ve iki tarafını ben sulu boyayla kırmızıya boyadım. Maviye boyadım ve sarıya boyadım. Neden? Çünkü üç renk kullanıyorum. Siz de aynı şekilde bunlardan belki elli tane, altmış tane yapabilirsiniz. Çocuğun gelişimine bağlı. Çocuk, e, çocuğumuzun sıkılmaması için ben biraz daha e, ne yaptım? Az e, kullanmayı tercih ettim. Sizler daha fazla da kullanabilirsiniz. Evet, öğretime geçiyoruz. Zeynep'ciğim merhaba.
Merhaba.
Evet, bugün seninle çok eğlenceli bir etkinlik yapacağız. Bu etkinliğimizde oyun hamuru ve kulak çubuğu kullanacağız. Bak yine rengarenk kulak çubuğumuz var. Kulak çubuklarını aynı renk olanla eşliyoruz. Tekrar bir eşleme öğretimiyle devam ediyorum. Hem el göz koordinasyonu, hem eşleme, hem de renk ayırt etme, renkleri tanıma. Bunlarla yine devam ediyorum. Evet, mesela oyun hamurunu dokunduğumuzda ne yapıyoruz? El kaslarımız gelişiyor. Evet, Zeynep sen de al bakalım. Önce bir egzersiz yapalım. Maviyi mi seçtin? Tamam. Önce bir egzersiz yapıyoruz. Sıkıyoruz, sıkıyoruz, sıkıyoruz. Evet, çok güzel. Yuvarlak yapıyoruz. Kocaman bir top yapıyoruz. Evet. Ben topumu hazırladım.
Benim daha bitmedi.
Önce başlamadan güzel bir egzersizle başlayabilirsiniz. Çocuklar çok sever çünkü. Evet, bunu da yap bakalım. Evet, top yap böyle kocaman kocaman yoğur, sık. Evet. Oyun hamuru zaten el kas becerisini, el göz koordinasyonunu çalışmamız için bize gerçekten takviye edici bir materyal. Çok da severim yani. Hatta evde kendiniz bile hazırlayabilirsiniz.
Evet, tamam, koyabilirsin. Şimdi burada rengarenk kulak çubukları var. Bunlardan aynı renk olanları tak mesela. Bu, bununla aynı renk olan oyun hamurunu bul bakalım. Evet, aferin. Al tak bakalım. Batır. İyice batır, iyice, iyice, iyice batır. Evet, aferin Zeynep sana. Zeynep aynı renk olan kulak çubuklarını buldu, fark etti ve şu anda eşliyor. Evet, süpersin. Aa Zeynep, bu neye benzedi sence?
Sandalye.
Sandalyeye mi? Çok yaratıcı gerçekten. Bence bir...
Ters çevirince.
Aa evet, çok güzel. Bence bir pastaya benzedi. Bunlar da üzerindeki mumlar olabilir veya neye benzedi biliyor musun? Kirpiye benzedi. Evet, sizler de bu şekilde benzetme yaparak hem çocukların yaratıcılığını geliştirmek amacıyla sorabilirsiniz. Konuşarak da yapabilirsiniz. Daha etkili olur. Evet, Zeynep şu anda hızlı bir şekilde eşlemeye devam ediyor. Dediğim gibi e, sayın veliler, bunlardan çok yapabilirsiniz. Bir sürü elli tane, altmış tane yapabilirsiniz. E, ben şu an gösterme amaçlı e, az kullandım. Siz daha fazla kullanabilirsiniz. Tabii çocuğun e, gelişimine de bağlı. Örneğin çocuğun gelişimi biraz hafif düzeyse ve e, renkleri ayırt etmede gerçekten zorlanacaksa üç seçenek değil, en az iki seçenek kullanabilirsiniz. Örneğin mavi ve kırmızıyı kullanmanız yeterli olacak. Daha sonra ne olacak? Çocuğun gelişim düzeyi arttı. İkisini artık ayırt edebiliyor. E, iki eşlemeyi ayırt edebildikten sonra üç eşlemeye geçebilirsiniz. Daha sonra bu başka bir oyun hamuruna geçebilir. Örneğin bir beyaz oyun hamuru kullanabilirsiniz. dört eşleme. Gitgide çocuğun gelişim düzeyine göre bu artabilir ve sayısı çoğalabilir. Bunu tabii siz e, çocuklarınıza göre uyarlarsanız daha güzel olur. Hoşça kalın.